O ne be? Serpil aşkım dağ başına duman alıyor. Buyurun hadi bakalım. Arabadan duman çıkıyor aşkım ya. Bu nedir? Şimdi, merak etme tamam, ben buradayım, halledeceğim. Sakin.
Sen uğraşma Ferdi, çekici çağıralım.
Çok çekici konuşuyorsun aşkım. <laughs> Çekici arabayı çekmekle kalmaz, cebimizdeki parayı da çeker. Ben hallederim. Bakalım ne varmış burada.
Bakma Ferdi.
Bu kapağın ne olduğunu bilmiyoruz.
Yapma Ferdi.
Bu kablolar çok fazla. Bu kapak niye oynuyor? Titrek kapak. Gel bakalım buraya. Açalım. Ah, yandım. Yüzüm, yüzüm, yüzüm. Ah, ah, Serpil, Serpil.
Ambulansla çekiciyi arıyorum Ferdi.
Aşkım sadece ambulansı arasan ona ip bağlarız. Hem arabayı çektiririz hem bizi götürür. Masraf olmaz yani. Oğlumun karısı kadar güzeldi.
Garantiden Eureko sigorta güvencesi ve yılda 49 liradan başlayan fiyatlarla ferdi kaza sigortası yaptırın, medikal, konut ve yol yardım hizmetlerinden ücretsiz faydalanın, kısmetsiz Ferdi'nin durumuna düşmeyin. Başka bir arzunuz?